Merhaba arkadaşlar. Ben parktayım. Arkadaşlar, ben bak gördüm.
Parkta mısın sen? Göster parkı bize, nasıl, güzel mi? Bakalım. Wow. Emirgan Parkı'nda mısın?
Ben bundan ne çekiyorum?
Hadi git. Git bakalım. Burası ne güzel değil mi? Hadi gir buralardan. Bak. Oley! Alkış.
Evet.
Harikasın Asya. Tırman tırman. Wow.
Evet. Güzel.
Güzel. Bravo kızıma. Gel gel gel. Hop. Çok güzel.
Bir, iki, dört.
Güvercinleri, güvercinleri.
Anne.
Güvercinleri koş. Bak bak bak. Arkanda var bir tane. Bak.
Bunun dedi. Annesi bunu dedi.
Onun kıyafeti yok mu?
Ha?
Kıyafeti yok mu onun?
Ben bunun da.
Getirmedin mi örtüsünü? Hı?
Bak. Bak bunun dibi. Bunun dibi.
Tamam, bekle, örtü verelim.
Ne? Hayır. Hayır.
Hatta o hayatın şeyleri var ya, ucu kapaklı.
Hayır. Ama oradan.
Hı hı.
Ondan alayım ben.
Olur.
Hadi.
Onu sakla.
Hadi.
Dışarı gittiğinde her zaman bir tane taşı.
Hayır. Hayır bebeğim. Hayır. Bebeğim. Hemen koş.
Sen ne güzel yiyorsun. Sen ne güzel yiyorsun. Ha, meleksin. Meleksin.
Tabiliş, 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 tabiliş.
Hı. Şöyle. Aferin kızım.
Şapası. Şapası.
Kızım ağzını aldın iyice.
Bak. Baba dedi. Bak. Benim bu bebeğim değil.
Ne oldu? Ne oldu böcek?
Hı.
Bak. Bak bu değil. O küçük.
Değil mi? Bebeğin üşüdü mü Asya?
Bundan sonra böyle gezeceğim.
Ana yaptı da ma.
Yapmayayım mı hapşu? Tamam, yapmayacağım.
Ha, bak. Bak çopur ayağa bak şu.
Spor ayakkabısı yok mu?
Çopur
Alırız bebeğine.
Aman al. Sen değil. Ne kadar.
Aferin kızıma.
Ama bulmuyor.
Ben giydireyim o zaman.
Yiyecek bunu.
Panda mı yiyecek onu?
Evet, bunun.
Harika. Hadi pandayı bulalım o zaman. Asya koş.
Panda. Kardeşim.
Ağacın arkasında mı? Bak bakalım.
Burada. Buldum.
Ne buldun?
Panda şu.
Hadi koş. Koş, panda orada galiba.
Benim sopa.
Gel pandaya bakalım.
Buradan. Hadi.
Hadi.
Dış.
Şşş. Koş koş Asya.
Bir sopa da. Bir sopa da.
Başka sopa mı bulalım?
Bir sopa da.
Panda yemeğini kaybetmiş değil mi Asya?
Evet. Bak bu panda bunu yiyecek ama panda yiyecek.
Tamam, hadi verelim pandaya.
Nerede?
Asya, panda yok mu? Pandayı bulamadık.
Buldum.
Ne buldun?
Çuba, bir çuba.
O zaman saklayalım. Gelirse bir gün yer.
Hı?
Evet.
Ye.
Evet.
Buldum. Aa, ana, sana. Aa,
Evet. Asya, kedini niye çıkarmadın kızım? Yazık, o da hava alsın.
O kimin sopası Asya?
Benim.
Oley, hadi oyna bakalım.
Bak burada.
Masaya mı çıkacaksın?
Ay panda yok.
Pandayı bulamadık. Bir dahaki sefere buluruz.
Baba panda yok.
Yok mu?
Baba bak panda yok.
Yok mu? Tamam.
Evet.
Bu anahtarı bunun içine koyacağım.
Tamam.
Baba. Zaten panda. Bunda. Panda burada yok.
Asya bay bay yap bakalım.
Hı?
Bay bay yap. Bay bay de.
Bye bye.
Bak ne diyeceğim.
Bye bye.
Asya de ki bay bay.
Bye bye.